Merhaba Türkan, nasılsın?
Merhaba Muhammet. İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Türkan, Almanya'da aranan mesleklerden birinde çalışsanız bile tek maaşla bir evi geçindirmek mümkün mü? Yani bu yönde nasıl tavsiyeler verirsin ya da meslek seçimlerinde insanlar sence doğru seçimler yapıyorlar mı?
Evet, çok zor ve önemli bir konuya değiniyorsun. Yani Almanya'da diğer ülkelerde de olduğu gibi tek maaşlı bir aile geçindirmek bence çok çok zor. Hani büyük şehirlerde çok zor çünkü kiralar oldukça yüksek. Mesela Frankfurt'ta bir ailenin oturabileceği bir ev 1200-1500 euroluk bir kira vermek zorunda kalıyorsun. Kırsal bölümlerde biraz daha düşük kiralar fakat orada da İş alanları daha kısıtlı, imkanlar daha kısıtlı. Dolayısıyla tek maaşla bir ev yani yürütmek, geçindirmek bence çok zor. En azından iki kişinin çalışması gerektiğini düşünüyorum.
Tek maaşla geçinmek zor. Bazen de şöyle şeyler yaşanıyor. Almanya'da mesela bir insan doktora yapmış ya da iyi bir eğitim almış insanlar yine de onlar bile tek maaşta zorlanıyorlar. Mesela bir boyacı ya da bir başka bir meslek yapan insan çok daha fazla kazanıyor. Hani bu dengeler nasıl, ne olacak?
Evet, yani meslek seçerken çok dikkatli olmak gerekiyor. Gözünüzü açmanız lazım. Çünkü bakın yani üniversiteyi bitirmek, sosyal alanda üniversiteyi bitiren öğrencilerim var. Sosyal danışman oluyorlar. Çok değerli bir meslek, topluma faydalı bir meslek. Ancak aldıkları maaşlar yani net olarak 2500 falan o sıralarda dolaşıyorlar. Fazla bir maaş değil. Böyle büyük bir şehirde geçinebilmek o maaşla zor diyebilirim. Ve işin sorumluluğu da çok ağır o tür işlerin, sosyal işlerin. Çünkü bütün sıkıntılarla tartışıyorsun, konuşuyorsun, müşterilerle konuşuyorsun, onların bütün yüklerini evine getiriyorsun. Diğer yandan hiç görmediğimiz meslekler var. Mesela el sanatları, yani handwerk Berufe diyoruz ya, özellikle tesisatçılar, her tesisat alanlarında elektrikçiler, elektrik mühendisler, araba tamircileri, mekatronikler, bunlar yani meslek eğitiminden geçiyorlar. Almanya meslek eğitimi birazcık daha değişik. Hem yani dual sistem diyoruz. Hem meslek okuluna gidiyorlar, 3 günde çalışıyorlar. Pratik ve teori bağdaştırıyorlar. Yani Ausbildung yaptıktan sonra, çıraklık eğitimini bitirdikten sonra ustalık dönemine geçebiliyorlar. Ve bak şunu da belirtmek istiyorum. Almanya'da e, Meisterbrief'i olan, yani ustalık belgesini almış bir insan uygulamaya ağırlık veren üniversitelerin bachelor diplomalarıyla eş değerde tutuluyor. Bunu da hep unutuyoruz, göz ardı etmeyelim bunu. Bu çok önemli. Şimdi bunu mesela bir elektronik bir işin oluyor evde, değil mi? Ev sahibisin ve ondan sonra bir şey yapılması gerekiyor. Birincisi öyle bir uzmanı bulamıyorsun, tesisatçıyı bulamıyorsun veya su tesisatçısını arıyorsun arıyorsun bulamıyorsun. Bulduğun <laughs> zaman geliyorlar, sana bomba bir fatura çıkarıyorlar ve gerçekten usta oldukları, usta elektrik, yani iş alanında usta olan bir insan süper bir gelir elde edebiliyor. Yani birçok akademik diplomalı olan insanlardan çok daha fazla alabiliyor. Ben belki bilmediğiniz bir meslekten bahsetmek istiyorum. Benim arkadaşım var, baca temizleyicisi. Şimdi diyeceksin Allah Allah, baca temizleyicisi değil mi? Senede bir defa, iki defa geliyor ve bu baca temizleyicisi ortaokul mezunu. Ondan sonra Ausbildung yapmış, Schornsteinfeger. Schornsteinfeger eğitim, yani baca temizleyicisi eğitimini alıyor. Onun meslek okuluna gidiyor. Birazcık fen ve fizik ağırlıklı fakat o kadar da zor bir şey, yapılamayacak bir şey değil. Ondan sonra ustalık belgesini alıyor bu arkadaş. Meister oluyor. Schornsteinfeger Meister oluyor. Ondan sonra da Bezirksmeister oluyor. Yani bir bölgenin şeyi oluyor, baca temizleyicisi oluyor. Net maaşı temiz 6.000 euro. Ben size söyleyeyim, bunu birçok mühendis alamıyor, birçok doktor alamıyor. Net eline geçen. Onun haricinde onun artıları var. Yani süper bir meslek. Ben yani <laughs> tekrar şey yapma, yani öyle bir dalda bir eğilimim olsaydı kesinlikle yapardım.
Yani baca temizleyicisi Türkiye'de var mı bilmiyorum da kesin vardır ama öyle bir meslek ya da öyle bir şey yani ben açıkçası bilmiyorum. Sen biliyor musun Türkiye'de hiç?
Bilmiyorum, ben Türkiye'de pek yaşamadığım için.
Yani çünkü ben de baca temizleyicisini biliyorum.
Ha, evet.
Çünkü fatura geliyor bazen. Mecbur yaptırmak zorundasın her ev sahibi olan bir yerde.
Evet, evet.
Geliyorlar, bakıyorlar. Bakıyor iyi mi kötü mü? Bir tane elinde bir çubuk var işte.
Evet, evet.
6000 euro net.
Evet, 6.000 euro ve onun süper artıları var. Yani arkadaşım ve ondan sonra ayrıyeten bir bölgeyi sana verdikleri zaman Bezirksschornsteinfegermeister olduğun zaman kralsın ya. Yani bence muayenehane gibi böyle süper lüks bir hayat yaşayabilirsin.
Ya sana şöyle bir soru sorsam, sen bir eğitimcisin, doktora yapmış birisisin.
Evet, evet.
Yani senin oğlun olsa, hani oğlum dese ki ya anne ben bir meslek yapacağım. Ne tavsiye edersin?
Ay, kesinlikle.
Yani ya da meslek mi yapsın ya da felsefe mi okusun, ne dersin?
Benim oğlum önce felsefe okumaya başladı. Benim diğer başka bir arkadaşım diş hekimi. "Oğlun ne okuyor Türkan?" dedi. "Felsefe okuyor." dedim. "Aa," dedi, "ben senin milyoner olduğunu bilmiyordum." dedi. Hani ne demek istiyor arkadaş? Yani öyle da güzel sanatlar, felsefe falan okuduğun zaman nerede uygulayacaksın? Yani meslek şeyin ne olacak? Gelirin ne olacak? Tabii çok süper olabilir. Oradan başka şimdi Allah'tan menajer bölümüne falan geçti. Orada master'ını yaptı. Şimdi gayet iyi. Fakat yani sadece öyle bir güzel sanatlardan mezun olduğun zaman harika meslekler, harika bir bilim dalı. Fakat nerede çalışacaksın? Yani istikbalin belli değil. Yani mesleğe odaklı olan seçimler bence çok daha mantıklı.
Yani bir elektrikçi olsa ne güzel.
Elektrikçi olsa ben kesinlikle destek verirdim ama benim oğlum da böyle duvara bir mık çakacak kabiliyet bile yok. Parmağını filan parçalar. Yani öyle bir tip. Onun için onun masa başında çalışması herkes için daha faydalı olduğunu zannediyorum. Fakat ebeveynlere buradan yani tavsiyem, çocuğunuzu illa da üniversiteye yöneltmeyin. Mesela ondan sonra hani tamam mühendislik okumak istiyorsa, tıp filan okumak istiyorsa tabii ki yönelsin. Fakat bunun yanı sıra o kadar harika el sanatları var ki özellikle Almanya'da Ausbildung bölümleri, bütün tesisatçılar dediğim gibi elektrikçi, klimayla ilgili iklim değişikliği var şu anda, o kadar büyük açıklar var. Kesinlikle yani tavsiye ederim. El sanatıyla ilgili bir Ausbildung yapmak istiyorsa muhakkak teşvik edin çocuğunuzu.
Yani ben de şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. Benim bir arkadaşım var. Burada çok güzel bir üniversitede IT'ci olarak çalışıyor. Çok tanınmış meşhur bir üniversitede. Aynı zamanda sucu.
Tabii harika. Bence ondan sonra suculuktan su tesisatçısının daha çok para kazanıyordur.
Evet, evet.
Ya öyle yani. Yani şimdi biz hep zannediyoruz ki tamam üniversite okumak harika bir şey. Herkesin bir kabiliyeti vardır. Yani o konuya eğilimliysen teoriye kesinlikle okuyun derim. Hep okuyun derim. Fakat yani amaç para kazanmak veya meslek seçmekse yani o dalda o zaman el sanatlarına bir bakın derim. Yani kesinlikle ihmal etmeyin. Orada o kadar güzel işler var ki o sadece ondan sonra o Ausbildung'la olmuyor. O çıraklık bölümünü bitiriyorsun. Ondan sonra Meister yani ustalık belgesini aldığın zaman tamam kralsın Almanya'da, Avrupa'da. Çok aranan meslekler var.
Türkan bir şey sorayım. Mesela şimdi Türkiye'den gelen arkadaşlar da bizi izliyor biliyorsun. Yani yeni gelenler ya da şey ya da gelmek isteyenler de izliyorlar.
Evet, evet.
Mesela onlar Türkiye'de herhangi bir atıyorum bir elektrikçi birisi. Onun mesleğiyle burada devam edebilir mi?
Tabii tabii ustalık belgesini muhakkak alsın veya varsa getirsin. Onu çevirisini yapıyorlar. Onun kabullenme şartları var ve hatta elektrik bölümünde veya mekatronik bölümünde Bütün tamir bölümlerinde o kadar ihtiyaç var ki bazı firmalar Siemens filan hatta Almanca kurslarına destek veriyorlar, buraya gelmelerine destek veriyorlar ve ondan sonra bu uyum kurslarını bile ödeyen şirketler var. Yani kesinlikle. Tabii ki yani yazılım bölümü falan olursa da yani onlar da çok aranan IT bölümü, administratör falan yani veya KI bölümleri, yapay zeka bölümleri, orada da çok büyük açık var. İngilizce bilen tabii çok çok avantajlı. Çünkü bütün IT bölümünde İngilizce çok yani kullanılan bir lisan. Hani üniversitede derslerde İngilizce veriliyor bu konuda.
Bu bazen mesela Jobcenter'lar yönlendiriyor insanları mesleklere.
Aa, evet. <laughs>
Yani bu konuda mesela ne dersin? Atıyorum diyorlar ki mesela birisi burada evlenmiş gelmiş neyse Almanca öğreniyor. Dil kursunu öğrendikten sonra işi yoksa eğer Jobcenter diyor ki işte şu yönde açık var. Gidip bu yönde Ausbildung yap sonra seni işe alalım. Mesela genellikle hastanelere Krankenhaus ya da ne bileyim hasta bakıcı.
Evet, evet. Evet.
Evet.
Evet, evet. Bu çok çok güzel bir şey konu. Jobcenter'ler genellikle kendi iş piyasasının ihtiyaçlarına yönelik bilgi veriyorlar. Yani ondan sonra şu anda hasta bakıcıları veya yaşlılar gittikçe yoğunlaşıyor ve uzun yaşıyorlar. Uzun yaşamakla beraber sağlıklı olmayabiliyorlar ve hasta bakıcılarına ihtiyaçları var. Yaşlı bakıcılarına ihtiyaçları var. Bu alanda çok büyük açık var. Dolayısıyla iş Jobcenter'ler yani çalışma ne diyorlar Türkçesini bilmiyorum. Arbeitsagentur, Agentur für Arbeit. Onlar ihtiyaçları olan bölümlere yönlendiriyorlar. Ona da biraz dikkat edin. Bu tür işler gerçi çok önemli. Fakat yani illa da yapmak istemiyorsanız yapmayın. Başka bölümlere de bakın. Bazen yani onlar da illa yapmak zorundasınız.
Ya parası da az diyorlar aslında hasta bakıcı.
Evet, parası, evet maalesef öyle, parası az. Genellikle şöyle bir şey var Muhammed. Kadınların yoğunlukla çalıştığı alanlarda maaşlar çok düşük. Erkekler orada çoğunluk olarak çalışmış olsa o maaşlar çok daha yüksek olurdu. Bunu da bilimsel araştırmalarımız var. Yani gerçek verilerimiz var. Bunlar kanıtlanıyor. Mesela Erzieherin mesleklerinde, kreşlerde falan çalışan genelde bayanlar oluyor. Ama onların da maaşları çok hani fazla yüksek bir maaşı yok. Halbuki hem eğitimi hem de işleri çok da yoğun yani ve çok önemli bir iş alıyorlar. Görevleri önemli. Fakat buna rağmen maaşları bence yetersiz. Yani bu konuda da dikkat edin. Bence bir insan ne istiyorsa, kabiliyeti ve ne hangi tarafa yöneliyorsa genellikle onu yapsın. Çünkü iş hayatı hayatımızın yani uykuyu bırakırsak büyük bir alanını günlük yaşantımızı belirleyen bir zamandır ve hayatınızın büyük zamanını çalışmakla geçiriyorsunuz. Yani kesinlikle sevdiğiniz bir işi yapmaya çalışın. Onun haricinde mesela bir mesleği yaptın diyelim, değil mi? Hani Altenpflegerin falan yani bu yaşlı bakıcısı falan bir şey oldun diyelim. Memnun değilsin veya ağrıların geliyor, oluyor, rahatsızsın, oran buran beli ağrısı genelde çok oluyor o tip görevlilerde.
Değiştirebilirsiniz mesleğinizi. Öyle bir hakkınız da var. Umschulung, yani başka bir meslek dalına gidebilirsiniz. Bunu bazen Jobcenter ödüyor, bazen de sosyal hastalık sigortaları ödemek zorunda oluyor. Yani memnun değilseniz herhangi bir nedenden mesleğinizi değiştirin. Yani öğrenmenin de hiçbir zamanı yok. Hatta dün bir eski öğrencimle görüştüm. Master'ını bitirdi şimdi. Ya diyor, ben diyor memnun değilim okuduğum şeyden diyor. Ben aslında tıp okumak istiyorum diyor. 32 yaşında yeni mezun oldu. E ne yapacaksın dedim. Okuyacağım dedi. Tamam dedim, o zaman oku. Hani imkanların ne, notlarınla bir araştır, bir bak. Gerekirse kredi bile al dedim. Çünkü hayatın büyük bir zamanını, dediğim gibi tekrarlıyorum, çalışarak geçireceksiniz ve yaptığın işten memnun olmak, zevk almak, hatta mutlu olmak bence çok önemli bir konu. Çünkü yani hayatın geçiyor çalışarak. Sevmediğin bir iş.
Çok teşekkür ediyoruz Türkan. Yani bence bayağı bir aydınlattın. Bence bu konuyla ilgili ayrı mesleklerle ilgili de bir video yapalım. İnsanlar daha bilgilensin bence.
Evet, yapalım. Evet, evet. Çok önemli. Özellikle ebeveynlerimiz de bu konuları pek bildiklerini zannetmiyorum. Hep çocuklarının üniversite gitmesini istiyorlar. Yani tek yönlü olmasın her şey. Daha böyle geniş çaplı açıklayalım.
Yani insanların mutlu olacağı meslekler, birazcık da mutlu olurken de iyi bir para kazanacakları meslekler.
E, tabii yani <laughs> muhakkak.
Çok sağ olasın.
İyi günler.